Kapadokya mutfağında Kazak pilavı yapılacak şimdi. Ama bize kim yapacak? Kazakistan Fahri Konsolosu Doktor Halil Uluer. Sayın Uluer, bize Kazak pilavını yapacaksınız.
Evet.
Malzemelerimizi bir tanıyalım. Tüm Türkiye, tüm Türk dünyası bu önemli pilavı hep birlikte sizden öğrenmiş olsun.
Biliyorsunuz Türk dünyasında 3 önemli pilav var. Bir tanesi Kazak pilavı, diğeri Özbek pilavı, bir de Nevşehir sanayi pilavı var. Ben şimdi size efsanevi Kazak pilavını orijinal 1000 yıl önceki usulleriyle anlatacağım. Kuzu eti, kuzu kuyruk yağı.
Evet.
Yalnız bu yağ bu kuzuya ait. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Aynı kuzudan olması lazım.
Aynı kuzunun yağı, lezzeti oradan geliyor. Aynı kuzunun yağı, havuç, soğan, kavrulmuş nurlu badem, az bir şey domates salçası, nurlu nohut ve nurlu baldo pirinç, tuz, karabiber, pul biberi.
Evet, konumuz karabiber, mutlaka karabiber olmalı diyoruz ama bizim bildiğimiz pilavla Kazak pilavı arasındaki fark nedir?
Bizim bildiğimiz pilavda badem, havuç olmaz, nohut olmaz, olan da var ama birçoğunda olmaz.
Evet.
Kazak pilavında, Orta Asya'dan gelen Türklerin ata yurdu Kazakistan'daki Kazak pilavında havuç var, badem var, nohut var. Bizim Türkiye'deki pilava ilaveten.
Şimdi başlayalım yapmaya.
Evet, şimdi kuyruk yağını kavuruyoruz.
Hı.
İyice eridiğinde beraberinde aynı kuzuya ait eti kavuruyoruz. Bademi, soğanı, havucu, nohut, pirinç, salça, tuz, karabiber ve pul biber ilave ederek yetecek miktarda suyla pilavımız afiyetle yenmeye hazır hale geliyor.
Başlayalım mı?
Hadi buyurun.
Hadi bakalım.
Kulun niyeti iyiyse işin sonu da iyi olur diyor. Yani niyet hayır, akıbet hayır diyor Semerkandi Hazretleri de. Şimdi iyice yağımız eridi. Bak görüyorsunuz böyle kızardı. Şimdi kuzu etini, bu kuyruk yağının sahibi kuzuya ait eti burada kavuracağız. Bismillah. Anadolu örf ve adetinde bir kural vardır. Bu Türkistan'dan gelmiş bir kural. Hala günümüzde de Nevşehir'de, bizim evimizde ve Nevşehir'de her yerde bu adet yüzyıllardır unutulmamış, güncelliğini yitirmemiş. Ev hanesi 4 kişi ise sofrada 5 kaşık olur. 5 tabak olur. Tanrı misafiri gelir diye. Çünkü bizim için misafir Allah'ın gönderdiği bir Tanrı misafiri olarak algılanır. Onun için soframızda her zaman misafire yer vardır.
Tabii Türkiye'deki Kazakistan Büyükelçimiz Canseyit Tüymebayev'i de anmadan geçmeyelim. Biz radyocular olarak onu çok seviyoruz. Bu Kazak pilavını o da yedi mi burada gelip?
Tabii tabii. Büyükelçimiz Türkiye-Kazakistan ilişkilerine çok önemli, değerli katkılar sağlamış. Değerli bir şahsiyet. Türkiye-Kazakistan ilişkilerinin bugünlere gelmesinde de çok büyük etkileri var. Kendisiyle çok sık bir araya geliyoruz. Benim ağabeyim kadar yakın bana. Kazak pilavını yiyoruz. Kazak yemeklerini yiyoruz. Ankara'da Büyükelçilik rezidansında sürekli Kazak yemekleri yiyoruz. Yemekleri ayrı bir lezzet verir karabiber, biliyorsunuz. Orta Asya'da da, Türk dünyasındaki yemeklerde de karabiber her yerde vardır.
Karabiberin bu kadar yoğun kullanılması direnç sağlamasından da kaynaklanıyor.
Tabii sıcak tutuyor, lezzet veriyor. Onun için karabiber aynı sarımsak gibi, soğan gibi yemeklerin vazgeçilmezi. Hepsini karıştırdık. Kısık ateşte bir saat kendine gelecek. Pirinç şişecek. Tam böyle yemek kıvamına gelecek. Şimdi tencerenin ağzını kapatacağız. Kısık ateşte bir saat. Zaman zaman karıştıracağız. Bir saat sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Baharat Yolu çekimlerinde Bay Sempati'ye öyle bir jest yapıldı ki sunucumuz şaştı kaldı bu işe.
Kapadokya mutfağındayız. Yanımda işletmeci Fatihan Uluer var. Evet Fatihan, ne yapacağız?
Size özel bir spesyal hazırlayacağız.
Evet.
Eser Ustam sizin boyunuzun ölçüsünü bir alsın şimdi.
Öyle diyorsunuz.
Evet, sözü şefimize bırakalım.
Valla nedir anlamadım.
Boyunun ölçüsü derken boyunuzca kebap yapıyoruz. Yani boyunuzca kaç metreyseniz işte ona göre kebap yapıyoruz.
Boyunca kebap.
Daha uzun isterseniz daha uzun yapıyoruz.
Şefim istersen benimkini al sen biraz çünkü.
Boyunun
<laughs> Evet.
daha önce işletme sahibimiz Fatih Han'ın ölçüsünü almıştık.
Evet.
Ölçüsünü aldığımızdan
Evet efendim, Allah'tan boyum 1.70, 2.10 olduğumu düşünemiyorum.
2.10 olsa da yine boyunuza göre.
Kurtarmaz, kurtarmaz.
Hayır hayır, daha büyük şişlerimiz var.
Başlayalım o zaman.
Oradan tabii.
Bir işletmeci olarak turistler en çok hangi Türk yemeklerini seviyorlar?
Birinci sırada kebap vazgeçilmez.
Evet.
Testi kebabı diyebiliriz yine. Yöresel Nevşehir tavamız var. Yine kendi memleketimizin sanayi pilavı var.
Hı hı.
Bunlar birinci sırada favoriler.
Galiba tamamlandı boyumuz kadar kebap.
Evet. Şu an
Ne yapacağız şimdi?
Biz sözümüzde durduk.
bitmek üzere.
Boyunuzun ölçüsünü alacağız dedik ve aldık. Değil mi? Siz de boyunuzca yiyeceksiniz artık.
Evet. Gerçekten de hani ölümsüz bir an, boyum kadar kebabı Nevşehir'de, Kapadokya'da bana hazırladılar. Baharat Yolu ekibi olarak tadına bakacağız. Tek başıma bitiremem. Müsaadenizle bakalım. Fırına bir gitsin, bir pişsin ocakta, bir görelim. Daha sonra ne olacak?
Ya, ocağa doğru en can alıcı kısmı zaten.
Ocağa doğru gidiyoruz.
En güzel, en...
Neden?
Çünkü bunun meşe kömüründe olması, hani kebabın meşe kömüründe pişmesi de en büyük özelliklerinden birisi. Hani sıradan bir kömürle kebap pişiremezsin.
Ha, tadı orada saklı.
Tabii tadı orada. Hani kömür tamamen yanacak ki kebaba o isini vermeyecek.
Evet, boyumuz kadar kebabı ocağa gönderelim. Evet Erhan Usta, nedir bu sürpriz?
Tandırda kuru fasulye.
Nedir özelliği?
Buranın olmazsa olmaz yemeklerinden birisidir. Kıraç topraklarda yetişmiş kuru fasulyemiz 4 saat çömlekte piştikten sonra 4 saatte kuzu etiyle beraber pişirdikten sonra servis yapıyoruz.
4 saatte pişiyor. Yapalım bir bakalım nasıl dumanı nasıl çıkıyor bir görelim. Üzerine herhalde güzelce bir karabiber de ekmek lazım.
Tabii ki tabii ki mutlaka.
Evet, bu bana göre oldu. Çünkü ben suyunu sevmiyorum. Direkt bunu yiyorum. Biraz tembelim. Su bitmiyor diye, su bitmiyor diye.
Yo, suyuna ekmeğinizi banacaksınız. Onun lezzeti orada.
Onu banacağız zaten.
<laughs> Evet.
Banmasak olmaz. Peki çok çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tandırda fasulye. Karabiberle tatlanan lezzetlerin tadına bakıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, beklenen an geldi. Kazak pilavını yiyeceğiz. Kazakistan Fahri Konsolosu Doktor Halil Uluer bizim için kendi elleriyle yaptı. Ve biz de merakla bekliyoruz Türk dünyasının o eşsiz pilavını tatmak için. Karabiberli yapılan bu pilavı şimdi Kapadokya mutfağında yiyeceğiz. Efendim çok güzel gözüküyor. Ne diyorsunuz?
Kazak pilavımız hazır. Şimdi afiyetle yiyeceğiz inşallah.
İnşallah afiyet olsun diyoruz o zaman.
Eyvallah, afiyet olsun.
Tadına bakıyoruz bakalım nasıl olmuş.
Gerçekten de harika. Hem çok hafif ama içinde buram buram karabiber var. Bunu hissediyorsunuz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, biz sizler adına, sizin adınıza Kazak pilavın tadına bakacağız. Allah'ım, bu da ne? Sürpriz burada. Unutmuştum ben, biliyor musun Fatih abi?
Boyunuza göre yapmıştık ama biraz çekmiş herhalde.
Neden?
Şimdi daha uyumlu olmuş, tam olmuş. Yiyebiliriz.
Gerçekten de güzel gözüküyor. Yani gelen misafirin boyuna göre müthiş bir tat.